beş Haziran Dünya Çevre Günü. Dünya üzerinde milyonlarca yıldır yaşayan insanlar gereksinimleri olan canlıları, havayı, suyu, toprağı gereğinden fazla kullanmışlar ve geleceği hiç düşünmeden harcamışlardır. Üstelik dünyada yaşayan insan sayısı her yıl büyük bir hızla artmaktadır. Çevremizle ilgili sorunlar ve bunların çözüm yollarını tasarrufta aramalıyız. Atmamız gereken ilk adım evlerimizde tasarrufa ihtiyacımız olup olmadığını değerlendirmek. Ampulleri gereksiz yere açık bırakmayın. Enerji tasarruflu ampuller tercih edin. Kullanmadığınız elektronik eşyaların fişini prizden çekin. Plastik torba yerine bez torba tercih edin. Uzun pişirme süresi olan yemekleri düdüklü tencere kullanarak pişirin. Yemekleri soğumadan buzdolabına koymayın. Buzdolabını uzun süre açık bırakmayın. Tasarruflu duş başlığı kullanın. Diş fırçalarken musluğu kapatırsanız neredeyse on bir litre su tasarruf etmiş olursunuz. Bulaşıklarınızı elde yıkamak yerine bulaşık makinenizi kullanın. Sızdıran musluklarınızı onarın. Evde yaptığınız küçük tasarruflar hem paramızın cebimizde kalmasını hem de çevreyi korumamızı sağlar.